Ünlü oyuncu Aras Bulut İynemli, başrolünde yer aldığı Deha dizisinin setinde yaşadığı talihsiz bir kaza sonucu ayağını kırarak acilen ameliyata alındı. Yapılan operasyonun başarılı geçtiği öğrenilirken, ünlü oyuncu hayranlarını bilgilendirmek ve endişelerini gidermek amacıyla hastane odasından ilk fotoğrafını paylaştı. Paylaşımında, "Allah beterinden korusun. Geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim," ifadelerini kullanan İynemli, moralinin yerinde olduğunu belirtti. Ancak bu kaza, hem oyuncunun sağlık durumu hem de dizinin çekimleri açısından büyük bir gündem yarattı. Peki, kaza nasıl oldu? Deha dizisinin geleceği ne olacak? İşte tüm detaylar. Aras Bulut İynemli'nin başrolünde yer aldığı Deha dizisinin setinde, aksiyon dolu bir sahne çekilirken talihsiz bir kaza yaşandı. Sahnenin gerektirdiği fiziksel hareketler sırasında dengesini kaybederek düşen İynemli'nin ayağında şiddetli bir ağrı oluştu. Set ekibi, ilk müdahaleyi yaptıktan sonra oyuncu hızla en yakın hastaneye sevk edildi. Hastanede yapılan tetkikler sonucunda ayağında ciddi bir kırık tespit edilen ünlü oyuncu, ortopedi uzmanları tarafından hemen ameliyata alındı. Yapılan operasyonun başarılı geçtiği ve oyuncunun genel sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Ancak doktorlar, tam iyileşme sürecinin birkaç hafta sürebileceğini belirtti. Aras Bulut İynemli, ameliyat sonrası hastane odasından bir fotoğraf paylaşarak hayranlarına durumuyla ilgili bilgi verdi. Yatakta dinlenirken çekilen bu fotoğrafa şu notu düştü. Allah beterinden korusun. Geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Moralimiz yerinde, en kısa sürede daha güçlü döneceğim. Bu paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Hayranları, ünlü oyuncuya geçmiş olsun dileklerini iletirken, birçok meslektaşı da destek mesajları gönderdi. Aras Bulut İynemli'nin yaşadığı talihsiz kaza haberi duyulur duyulmaz, sosyal medyada büyük bir yankı uyandırdı. Hayranları, Instagram ve Twitter üzerinden geçmiş olsun mesajları paylaşırken, birçok ünlü isim de oyuncuya destek oldu. İşte İynemli'ye destek veren bazı ünlü isimler ve mesajları. Kenan İmirzalıoğlu, kardeşim geçmiş olsun, en kısa sürede ayağa kalkmanı diliyorum. Hazal Kaya, Aras, hepimiz senin çabuk toparlanacağına inanıyoruz. Güçlü kal. Murat Yıldırım, geçmiş olsun dostum, en kısa sürede iyileşmen dileğiyle. Bergüzar Korel, dualarımız seninle, çok geçmiş olsun. Aras Bulut İynemli'nin yaşadığı bu talihsiz kaza, Deha dizisinin çekimlerini de doğrudan etkiledi. Oyuncunun iyileşme sürecinin bir süre alacak olması nedeniyle, dizinin yapım ekibi geçici bir süreliğine çekimlere ara verme kararı aldı.
Önceliğimiz Aras Bulut İynemli'nin sağlığı. Ameliyat sonrası doktorlarının tavsiyelerine uygun bir şekilde dinlenmesi gerekiyor. Oyuncumuz tamamen iyileşene kadar dizinin çekimlerine kısa bir ara veriyoruz. Bu süreçte izleyicilerimizden anlayış bekliyoruz. Bu durum, dizinin yayın takviminde gecikmelere yol açabilir. İynemli'nin tam olarak ne zaman setlere döneceği konusunda ise net bir tarih verilmedi. Ancak doktorların önerdiği dinlenme süresine uyması halinde, oyuncunun birkaç hafta içinde iyileşmesi ve çekimlere kaldığı yerden devam etmesi bekleniyor. bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da doğan Aras Bulut İynemli, genç yaşta oyunculuk kariyerine başladı ve kısa sürede Türkiye'nin en sevilen oyuncularından biri haline geldi. iki bin on, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, dizisinde Mete karakteriyle geniş kitleler tarafından tanındı. iki bin on üç, Muhteşem Yüzyıl, dizisinde Şehzade Bayezid rolüyle büyük bir çıkış yaptı. iki bin on altı ila iki bin on yedi, İçeride, dizisinde Çağatay Ulusoy ile başrolü paylaştı ve performansıyla büyük beğeni topladı. iki bin on yedi ila iki bin yirmi bir, Çukur, dizisinde Yamaç Koçovalı karakterine hayat verdi ve Türkiye'nin en popüler oyuncularından biri haline geldi. iki bin on dokuz, yedinci Koğuştaki Mucize, filminde canlandırdığı Memo karakteriyle büyük bir başarı elde etti ve film dünya çapında milyonlarca izleyiciye ulaştı. iki bin yirmi dört, Atatürk, dizisinde Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandırarak büyük yankı uyandırdı. iki bin yirmi beş, Deha, dizisinde başrol oynuyor. Aras Bulut İynemli'nin yaşadığı bu talihsiz kaza, hayranlarını ve dizi sektörünü üzdü. Ancak başarılı bir ameliyat geçirmesi ve moralinin yerinde olması, sevenlerine umut verdi. Şimdi tüm gözler, ünlü oyuncunun ne zaman iyileşeceğine ve setlere döneceğine çevrildi. Hayranları, onun en kısa sürede sağlığına kavuşmasını ve projelerine kaldığı yerden devam etmesini sabırsızlıkla bekliyor.